Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizler için yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen Instagram hesabı paylaşımını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun rengarenk paylaşımlarını her zaman sizler için video halinde kanalımda yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.